Samsun'da atıl halde bulunan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait tarihi tren bakım atölyesi restore edilerek Cerrahi Aletler ve Sağlık Müzesi'ne dönüştürüldü.
3 Aralık 2021 tarihinde Samsun Valiliği tarafından Engelliler Haftası'nda açılmıştır. Müzemizin açılma amacı geçmişten günümüze cerrahi el aletlerinin neler olduğunu kişilere göstermek ve paylaşmaktır. Cerrahi el aletlerinde Türkiye'de bir numara, dünyada ise 3. sıradayız üretim bazında. Müzemiz içerisinde boşaltma kabları, termoforlar, tartılar, baston ve koltuk değnekleri, masaj aletleri ve mor ışın aletleri gibi birçok eserle ziyaretçilerimiz karşılaşmaktalar. Lise öğrencileri ve ortaokul öğrencileri için Sağlık Müdürlüğümüzle yürütmüş olduğumuz bir proje. İlk yardımda farkındalık eğitimlerini de veriyoruz. Sonrasında da bir teşekkür sertifikasıyla ödüllendiriyoruz çocuklarımızı.